E, merhabalar ben Ziya. E, bugün e, uzun süredir aklımda olan e, Beraber Öğrenelim adında bir seri başlatıyorum. E, bu serimizdeki e, ilk e, video listemiz Django üzerine olacak. Django ve Django REST Framework üzerine olacak. E, ekranımda görüldüğü üzere e, tarayıcı, dokümana e, bakacağımız e, ekran sürekli sağ altta olacak. Kod ekranımız da arkada olacak. E, bu şekilde beraber sıfırdan hiçbir şey bilmiyormuş gibi başlayacağız. E, daha doğrusu Python bilgimiz var ama Django'yu yeni öğreniyormuşuz gibi e, başlayacağız. E, ve bir e, A P I oluşturup bu projenin sonunda e, oluşturacağımız projede e, frontend ve backend arasında JSON formatında bir veri alışverişi de e, yapabilmeyi ümit ediyorum. E, umarım hepimiz için öğretici bir yayın olur. O zaman hadi başlayalım.